Herkese merhaba. Astro Yasemin ben. Hoş geldiniz. Güzel geçsin haftanız. Haftanın açılımına başlamadan önce yine her zamanki gibi gökyüzünde neler var kısaca bahsetmek istiyorum sizlere. Çok şanslı ve güzel bir haftaya giriş yaptık. Öncelikle Ay Yay burcunda başlıyoruz haftaya. Burada yurt dışı meseleleriniz, işte pasaport işlemleriniz, yurt dışı bağlantılı herhangi bir konunuz var ise bu hafta gerçekleştirebilirsiniz ya da ilahi bir destek ile güzel bir şekilde başlangıçlar yapabilirsiniz. Çünkü Güneş Jüpiter kavuşumu var. Çok şanslı ve güzel bir hafta. Güneş tutulmasından önce gerçekten de bize bir ödül gibi gelen bir hafta. Mutlaka değerlendirin bu haftayı. Yani bu yılda bir kez gerçekleşen bir kavuşma. O yüzden bunu mutlaka işte başlatmak istediğiniz her ne ise bu hafta mutlaka başlatın. İşte yeni girişimlerde bulunun, yeni başlangıçlar yapın. Yani biraz da işte gayretli olursanız, hani bir laf vardır, kader gayrete aşıktır. Siz de hani kendinizde o cesareti bulup bir şekilde başlatırsanız istediğiniz her ne ise burada hani ilahi desteğin yani arkanızda olacağını unutmayın. Güzellikler getirsin diyorum. Ama lütfen hani kararlı adımlarla ilerleyin. Bir de bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Jüpiter yazılı olmayan kanunları da yani ifade eder. Burada işte o ilahi adaletin tecelli edeceğini de gösterir bize. Neyi gösterir? Bir önceki hafta Terazi burcunda bir dolunay yaşadık. Burada işte hakkınız yendiyse, daha önce işte haksızlığa uğradıysanız mutlaka bu hafta onun karşılığını mükafat olarak görürsünüz. Bunu asla unutmayın. Hani başlatacağım bir şey yok, gayet <laughs> normal bir şekilde hayat benim için ilerliyor derseniz de sizler de hani bolca ibadetler edebilirsiniz. Kendi inancınıza göre dualar edebilirsiniz, dilekler dileyebilirsiniz. Değerlendirin bu haftayı. Yeni haftanın bize şans, bolluk, bereket, niyetlerinize başlamanız için neler mümkündür diyorum bu yeni haftada. Güzel bir şekilde değerlendirin. Hadi bakalım kolektife gelen mesajlar nelermiş bize.
Yani güzel bir hafta, lütfen değerlendirin. İsteyin, dileyin, dua edin. Bakalım ilahi adalet mutlaka size destek olacaktır diyorum. Tabii burada haritanızın da vaat ettiği kadar şans ve kısmet gelir. İşte ya da Koç burcu ya da ateş grupları hangi evlerinizdeyse oralardan güzel etkiler alırsınız. İnşallah dileklerinizin, dualarınızın gerçekleştiği, hakkınızı aldığınız bir hafta olur diyorum. İlk kartım Kupa Kraliçesi. Bu kart geçmişi anlatır bize. Güzel bir kart aslında, ben seviyorum Kupa Kraliçesi'ni. Bolluğu, bereketi, işte yani kadınları da anlatan bir kart aslında bu. Yani bir işte aşk olarak bakarsanız işte bu hafta yani daha önce karşılaştığınız bir aşk dolu, işte size böyle anaç yaklaşan bir kadının tekrar belki hayatınıza gireceğini anlatır. Bunun bolluk, bereket getireceğini sizin hayatınıza onu da anlatır. Ya da geçmiş günlerde bir kadından aldığınız tavsiye ya da işte onunla konuştuğunuz, iletişim kurduğunuz bir durum, bir konu hakkında mutlaka hani bir haber gelecektir size bu hafta diyebiliyorum. Yani bu güzel bir haber olabilir. İşte manevi bir destek de olabilir size. Hani güzel bir kart, yani temiz, güzel işte bir şeyler sunuyor. Fırsatlar sunuyor. İşte hani hayatınızda daha önce bir şey danışmışsınızdır. Bu kadının tavsiyelerine tekrar kulak vermede yarar var diyorum. Geçmişte size her ne tavsiye verdiyse bu kadın mutlaka o tavsiyelerini dinleyin. Tekrar bir hatırlatma yapın. Onun dışında annenizle konuştuğunuz bir konu vardır. Annenizle işte hani bir sıkıntınız vardır. Annenizle paylaşırsınız bu konuyu. Sıkıntınızı çözersiniz. Böyle düşünebiliyorsunuz. Yani bir kadının hani bir şekilde sizin hayatınıza bu hafta içerisinde bir faydasının olacağını anlatıyor bu kart. Ama bu kart daha önce dediğim gibi geçmiş kart olduğu için daha önce de olmuş bir olayı bu hafta önünüze getirebilir. Dediğim gibi gelen tavsiyedir. Mutlaka değerlendirin. Aşıklar kartı şu anki durumumuz. Majör bir kart. Severim ben bu kartı. Güzeldir Aşıklar kartı da.
Şimdi burada bir tabii majör olunca daha ağır oluyor <laughs> anlatması da. Böyle bir harmoni, uyum, aşk, ortaklık, anlaşma deriz biz buna. İşte bu Terazi burcundaki dolunayın artık böyle ilk an, işte artı eksi 2 gün öncesi, 2 gün sonrası şiddetli bir şekilde etkilerini mutlaka alanlar olmuştur. Ben daha almadım etkilerini de diyenlerdenseniz bu hafta alabilirsiniz bunun etkilerini. Şimdi Terazi burcundaki o dolunay bize bitişleri ve başlangıçları da anlatıyordu. Yani hani nedir? Her dolunay bir bitiş, her dolunay bir bitiş demiyoruz. Bazen başlangıç da olabiliyor. İşte nedir? Böyle çok uzun süreli bir flörtünüz vardır. Bu bir anda işte evlenme teklifi beklerken bir adam bir anda ayrılmıştır veya kadın bir anda ayrılmıştır. Bitmiştir ortaklık. Ve yenisine yer açılması gerekiyordur aslında. Yani dersiniz ki işte Allah Allah nasıl oldu falan, ya da bir evlilik bitmesi gerekiyordur. Yerine yenisi gelmek zorundadır. Ya da bir anlaşma. Bitirirsiniz bir anlaşmayı, yerine yeni bir anlaşma mutlaka gelir. Yani döngü böyledir. Şimdi burada da bu hafta böyle bir ortaklık, bir anlaşma, o Terazi burcunun verdiği etkiler, imzalar, anlaşmalar, evlilikler, boşanmaların böyle iyice artık görünür halde olduğu bir hafta aslında. Evet, çok güzel bir hafta dedik ama ilahi desteğin de olduğu bir hafta. Yani burada şimdi Jüpiter-Güneş kavuşumuna baktığımız zaman evet çok güzel bir kavuşum ama Jüpiter'in büyütme enerjisi de vardır. Büyüteç enerjisi vardır. Bunu asla unutmayın. Yani en ufak bir olumsuzu tekrar bir büyütmeye de hani ortada çok küçük bir anlaşmazlığın çok büyük bir sorun olarak görünmesine de neden olabilir. Burada biraz daha dikkatli olmak gerekir. Diyelim ki bir anlaşma, bir yani tanışma yaşadınız. İşte bu nedir? Birdenbire işte aşık oldunuz, tanıştınız. Hani bir evlilik adımı atabilirsiniz. Yani her halükarda ortaklıklara, yeni anlaşmalara, yeni düzenlere, barışmaların olduğu, küslerin, dargınların bu hafta barışabileceği bir durumu gösteriyor aslında bize. Yani engellerin ortadan kalkması, işte hani böyle uyum ve harmoni olarak Venüs'te 29 derecelerde Özellikle pazartesi günü biraz daha hani krizli olabilir. Sonrasında salıdan sonra artık Venüs İkizler Burcu'na geçecek. Burada işte o uyum, harmoniyi daha böyle iletişimsel olarak ya da flörtöz olarak devam ettirebiliriz bu hafta. Yani her neyse yaşayacağınız konu, olay, bilin ki onun tamamlanmış halini yaşıyorsunuz. Yani bir şeylerin bozulması, bir evliliğin bitmesi, ya da yeniden bir evlilik adımı atmak, her ne ise konunuz mutlaka burada bir tamamlanma olduğunu bilin. Ve hem kadersel olarak hem de deneyimlenmesi gerekiyormuş, deneyimlenmiş veya deneyimlenecektir. Bunu asla unutmayın. Uyum, harmoni, ortaklık, her neyse artık güzellikler getirsin diyorum sizlere. Üçüncü kartımız, evet, burada Değnek Beşlisi. <clears throat> Şimdi haftayı biraz böyle hani nasıl geçirebiliriz? Yani son günlere doğru artık nasıl biter bu hafta? Böyle bir yol ayrımlarının olacağı, işte çekişmelerin, fikir ayrılıklarının, böyle bir ortaklık bozulmaları. Dediğim gibi yani bu terazi dolunayı bize ne getiriyorsa artık alıp kabul etmek gerekiyor. Yani bitmiştir artık. Dediğim gibi bir evliliktir, biter. Bitmesi gerekiyordur. Bir anlaşmadır, bitmesi gerekiyordur. Ya da bir anlaşma yapılması gerekiyordur, başlaması gerekiyordur. Burada da böyle bayağı bir çekişmeler yaşayacağımız, fikir ayrılıkları yaşayacağımız bir hafta sonuna doğru da ilerlediğimizi gösteriyor bu kart. Şimdi yani biraz sakin olmakta yarar var. Çünkü o Koç burcunun da fevriliği biraz saman alevi gibidir. Yani bir anda parlar, bir anda söner. O yüzden biraz daha temkinli olmakta yarar var. Çünkü dispozitör Yengeç burcunda. Burada hem Jüpiter'i hem Güneş'i Mars yönetiyor. O yüzden daha sakin, hafta sonuna doğru daha sakin, daha böyle tamam hani bir kaos ortamı olabilir, bir tartışmalara açık döngüler olabilir ama ne olur kimsenin hakkına girmeden, kimsenin işte arkasından konuşmadan, işte kimsenin dediğim gibi Ne etlisine ne sütlüsüne dokunmadan haftayı geçirmeye çalışın. Ya kaos ortamı var. Yani hani anlaşılamıyor, uzlaşma yok. Yani tamam, bir taraftan da mücadele etmemiz gerektiğini anlatan bir kart. Hani mücadele etmeden de olmuyor ama lütfen biraz daha dikkatli ve temkinli. Tamam, burada hani işte bir şekilde diğer insanlara da saygı göstermemiz gerektiğini, sadece ben demememiz gerektiğini anlatan bir kart. Yani ortaklıklarda, ilişkilerde biraz daha uzlaşmacı olmak, biraz daha hani böyle işte herkesin bir şeyler söylediği bir döngü de olabilir. İşte birine bir şey sordun, o ayrı bir şey söyler, bu ayrı bir şey söyler, bir başkası ayrı bir şey söyler ama biz ne yapıyoruz? Bize daha önce tavsiye veren bayanın sözünü dinliyoruz. Biz bunları neden yaşıyoruz? Kılıç üçlüsü. Kalbimiz çok kırık. Kalbimiz çok kırık. Moralen çökmüşüz. Yani burada yani aşk yönünden çözülemeyen bir mesele de olabilir. İşte aşk, o aşık oldunuz, devamlı problemler yaşıyorsunuz, kalbiniz çok kırıldı. Çat bitirdiniz ilişkiyi. Ya da sizin karşınıza bu kalp kırıklığınızı, ruhunuzu iyileştirecek olan bir insanın belki de çıkması. Şimdi ben bu arada kartlarımı ters okumuyorum. Hiçbir zaman hocalarım yani bize kartlarımızı ters okumamamız gerektiğini söyledi ve ben kartlarımı ters okumam. Hani bunu da bilin. Ve biraz işte üzücü haberler alabiliriz yakın çevremizden. İşte burada hani problemler yaşayabiliriz, sorunlar yaşayabiliriz. Geçmişteki yaşadığımız o kalp kırıklıklarımız aklımıza gelebilir. Bunlar bize işte melankolik durumlar yaşatabilir. Onun dışında çok fazla problemler, kaos ortamı, çatışmalar yaşayacağımız için insanların, yani çevremizdeki insanların kalbini kırabiliriz. Burada lütfen biraz daha temkinli, dikkatli olmakta yarar var. Ağzınızdan çıkacak olan cümlelere, kelimelere lütfen dikkat edin. Çünkü Merkür de artık iyice böyle gölgeli günlerine girdi. Burada o dediğim gibi Yani kırıcı olmamaya özen gösterin. Şimdi bir şeyleri işte hani sabrederek geçirmeye çalışmak. Bu hafta dediğim gibi biten ortaklıklarda daha sabırla ilerlemek, işte o ya da başlayacak olan yeni şeylerin işte daha böyle sağlam bir şekilde o Boğa burcunun da verdiği, Kuzey Ay düğümü şu an Boğa burcunda, onun verdiği o sabırla birlikte, o sağlamlıkla birlikte ilerlemek. Onun dışında hani bu hafta işte yaşadığınız kadersel veya karmik olayların hani çok daha kötülerini yaşayabilirdiniz. Hak edilmiş olarak belki de çok hani daha böyle hafif atlatmış olabilirsiniz bunu. O yüzden lütfen bir an evvel kendinizi daha toparlayarak, özellikle de hafta sonuna doğru kendinizi daha toparlayarak, daha güçlü bir şekilde, daha kuvvetli bir şekilde karamsarlıklar yaşamadan haftayı atlatmaya çalışın. Biten biter, giden gider. Yerine yenileri gelir. Bunu asla unutmayın. Sistem böyledir. Bakalım bize kartlarımızın verdiği mesajlar neymiş? 9 numaralı karta gidiyoruz. Evet. Ermiş kartı. 9 numaralı kartımız. Tam bir Satürn kartı. Zaten Satürn. Bu etkileri biz aslında yani burada Satürn Balık burcunda zaten gözetleniyoruz. Yani biz buraya öyle böyle gelmedik. Satürn'ün verdiği mükafatlar ve ödüller var. Büyük bir sabır ile zaten sabretmemiz gerektiğini söyledim. Ermiş kartı da iyice bizi olgunlaştıran bir karttır. Tabii bulursam, inşallah bulacağım bu kart arama olayı. Bilmiyorum sizi sıkıyor mu ama aramak zorundayım. Bazen en alttan çıkıyor, bazen de en üstten çıkıyor. Ermiş kartını buldum. Evet. <clears throat> Ermiş kartı. Valla şimdi içsel bir arayışta olabilirsiniz. Bu bir içe dönmek. Yani Satürn balık seyrini artık iyice hissetmeye başlamış olabilirsiniz. Zaten daha yeni ilk derecelerde ama bazen algılayamayabiliyoruz. Bir gezegenin ilk girdiği anda işte etkileri çok önemlidir. Bir de o son derecelerdeki etkileri çok önemlidir. Haritanızda veya hani sizin Herhangi bir planetinizi şu anda Satürn işte tetikliyorsa burada hani aldığınız etkiler çok daha yüksektir. İşte yükselen balıksınızdır, güneş balıksınızdır. Daha da fazladır bu etkiler. Şimdi ermiş kartı bize diyor ki bir şeyler için artık konsantre olman gerekiyor. Yani bu içsel bir arayışsa bilgeliğe ermen gerekiyor. Yani içine döneceksin, özüne döneceksin. Zaten kart da kendisini göstermiş. Burada bir inzivaya çekilmek, daha böyle kendini dinlemek, ihtiyacınız varsa yalnız kalmak yapabilirsiniz. Yani illa işte hep devamlı dışarıda olmak zorunda değilsiniz. Bazen dinlenmek gerekir. Yani insanlardan uzak durmak gerekir. Yani kendinizi dinleme ihtiyacında hissediyorsanız bu hafta, evet dinlenin, inzivaya çekin kendinizi ya da doğayla iç içe olun. Doğada, ormanda vakit geçirin, açık havada, yani tek başına dolaşabilirsiniz. Burada yani başkalarına rehber olmak, yani kalp kırıklığınızla işte veya burada bir kaos yaşanırken, problemler yaşanırken daha olgun davranmak da olabilir. Yani bunu yapabilirsiniz. İçinizdeki o bilgeliği çıkartabilirsiniz dışarıya. Onun dışında ne bileyim bir hani bir şeye böyle daha fazla odaklanmanız gerektiğini anlatan bir kart. Yani burada diyor ki işte bir şeyin hani gittiğin yol her ne ise ucunda artık bir ışık var. Ama önce kendi içindeki ışığı da bir keşfet, bir fark et bakalım. Bu arada bu Satürn kartı olduğu için kısıtlanma, engellenmeyi de anlatır. Yani sen bir yıl boyunca aslında bazı konularda engellenebilirsin, kısıtlanabilirsin. Neydi? Terazi burcunda bir dolunay yaşadık hafta. Bu hafta içerisinde çok daha yüksek etkileri olacak. Boşanma aşamasındasın. Bir anda işte boşandın ama kanuni süreç belki bir yıl sürecek. Sen burada engelleneceksin. Evlilik kararı aldın. İşte bir yıl boyunca anca o ani bir kararla sen bu evliliği yaparsan bir yıl içerisinde anca düzenini oturtmuş olabilirsin.
Gibi gibi düşünebilirsiniz bu kartı. Yani bu kartın bir yıllık zamanı vardır. Bunu asla unutmayın. Bir hani böyle biraz daha işte kendinizi hani daha içeriye dönük bu haftayı geçirirseniz probleminiz ne ise gerçekten de çözümünü de bulursunuz. Ha, bulamadınız, mutlaka ya bu kadının ya da hayatınızda işte benim hocamdır, ben her sözüne işte itimat ederim dediğiniz kişi veya şahıslara danışabilirsiniz bu hafta yaşadığınız problemler konusunda. Bunu asla unutmayın. Yani burada bir rehbere danışmak, birinden yardım istemek, olgun kişilerin tavsiyelerini almak da çok önemli. Ya da içinizdeki olgunluğu ortaya çıkarmanın vaktidir diyor bu kart. <clears throat> Bakalım melek kartlarımızın mesajları neymiş bize bu hafta. Girişimci. Aa, çok güzel. Koç burcunun tam böyle girişimci, enerjik yönünü çıkarttı. Serbest çalışma senin yaratılışına ve amaçlarına uyuyor. Kendi adına çalışmak, sezgini ve ilahi rehberliği daha iyi takip etmene olanak sağlar. Biz senin her yönden başarılı olmanı sağlamak için sadakatle yanında duran yardımcıların ve takım arkadaşlarınız. Evet, girişimci. Mutlaka bu haftayı artık ne yapmak istiyorsanız bir şeyler başlatmak adına mutlaka değerlendirin. Çok güzel enerjiler var. Çok güzel hani girişim için, bir şeyleri başlatmak için muhteşem enerjiler var. Ama tabii ayaklarınız sağlam yere basarak başlamak istediğiniz, başlatmak istediğiniz her ne varsa başlatın. Sonrası zaten artık güneş tutulması. O belki biraz daha ağır gelebilir bize. Yani evlenmek istiyorsanız evlilik için imzalarınızı hazırlayın. Boşanmak istiyorsanız kimseyi kırmadan, yıkmadan, kimsenin hakkına girmeden, evet kolay bir şey değil, üzücü bir şey ama devam ettiği sürece insanların birbirlerine zarar verdiği bir kavramı sürdürmeye gerek yok. Olmazsa bu hafta güzel bir şekilde kimsenin hakkına girmeden bunları bitirebilirsiniz. Yani daha sağlıklı ilerlemek için hayat tekamülünde. Olmuyorsa zorlamaya gerek yok bir defa. O yüzden Kavga etmeden, tartışmadan, öfkelenmeden Koç burcunun o verdiği cesaret ile başlatmak istediğiniz her neyse mutlaka başlatın, değerlendirin bu haftayı. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.